Lazım.
Tarımda su verimli kullanılması ne demek?
Bak, e, yani salma sulardan vazgeçip daha çok basınçlı borular kullanılması lazım.
Yani ne yapılması gerekiyor?
Şimdi basınçlı boruda kullandığınız zaman tabii enerji artıyor. Yani enerjiyi de işte Türkiye güneş enerjisi panellerinde, üretiminde bayağı ileri noktaya geldi.
Enerji bu sefer çok. Hı hı.
Güneş enerjisini kullanarak bu basıncı arttırabiliriz ve damlatmalı sulama metotlarına geçebiliriz.
Hı hı.
Yani her şeyin de tabii bir mahsuru oluyor ama bunu yapmaya bir nevi mecburuz.
Tabii. Hı hı.
Atık suyun tarımda kullanılması Suudi Arabistan'da ve İsrail'de bayağı ilerledi.
Yani biz onlara örnek almalıyız. Yani hangi- nasıl ilerlediler?
Tabii nasıl şey yaptılar?
Teknoloji açısından ve hı hı,
Tabii onların bir dezavantajı var. Denizden su elde ettikleri için boron da giriyor suyun içine.
alıyorlar. Hı hı.
Ve ikinci bir membran da boronu da tutmaları lazım. Yoksa toprağı boronlu suyla sularsanız e, daha şey.
Daha da zararlı.
Bizde o dezavantaj yok. Daha çok yüzeysel sular veya kuyu sularında bu yok.
Hmm. Hmm.
Onun için daha az basınçlı sistemlerle atık sudan sulama suyu elde etmemiz mümkün.